Evet sevgili izleyiciler, Kur'an okumayan kalmasın, Kur'an anlamayan kalmasın, okuyamayan da kalmasın. Onun için sizler için Kur'an'ı seslendiriyoruz. Evet sevgili izleyiciler, ikinci bölümde bir ve üçüncü ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Birinci ayetin tefsiri. Bilindiği gibi sureler ayetlerden oluşmaktadır. Nur suresini göndermeye murat eden Allah Teala onun kaç ayetten olacağını, ayetlerin içeriğini, uzunluk ve kısalığını, ifade tarzını takdir etmekte. Sonra da Cebrail vasıtasıyla onu peygamberine göndermektedir. Tefsircilerin çoğu ayette geçen farantna kelimesine bizim tercih ettiğimiz belirlemek manasına değil, farz kılmak anlamını vermişler ve indirdik ve farz kıldık şeklinde anlaşılmış, anlamışlardır. İbn Aşur'un da işaret ettiği üzere surede geçen bütün ayetler farz kılınmış hükümler getirmediği için biz mealdeki anlamı tercih ettik. İkinci ayetin tefsiri. Daha önce Nisa on beş ve on altıncı ayetlerde olduğu gibi zina ve cezası hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Burada ek olarak şunları kaydetmek mümkündür. İslam'a göre zina, aralarında nikah bağı bulunmayan kadın ve erkeğin birbirleriyle cinsel ilişkide bulunmasıdır. Bunun para karşılığında yapılmış olup olmaması zina kavramını değiştirmez. Cahiliye devrinde daha ziyade cariyeler ve az da olsa hür kadınlar evlerine flamalar asarak bu işi ücret karşılığında yaparlardı ve onların yaptığına biga denirdi. Zina kelimesi ise menfaat karşılığı olmayan, aşka ve sevgiye dayanan veya zevk için yapılan gayrimeşru birleşmeler için kullanılırdı. Bu dönem zina için uygulanan hukuki işlerliği olan objektif bir ceza da yoktu. Zina eden kadının kocası veya velisi olayı namus meselesi yaparsa ya şahsen intikam alırdı veya araya girenler ihtilafı sulh yoluyla çözerlerdi. İslam'dan sonra zina bütün çeşitleriyle yasaklandı, kınandı ve yapanlar için cezalar kondu. Nisa suresinde öngörülen cezalarda açıklanması gereken hususlar vardı. Bu ayet zina eden erkeğe ve kadına yüzer adet sopa vurulacağını ifade ederek konuya açıklık getirdi. Tefsircilerin ve fıkıhçıların çoğu bu cezanın muhsan olmayan, sahih evlilik akdi içinde cinsel temas yapmamış kimselere uygulanacağını, muhsan olanların cezasının ise recm yani taşlamak, öldürmek olduğunu belirtmişlerdir. Biz ise kendi tercihimizi Nisa suresinde yüz sopa genel olarak cezadır, haddir, recm, sürgün ve benzeri cezalar ise kanunlaştırılması ve uygulanması yönetimlere bırakılmış tazir diye bilinen ve değişmeye açık bulunan cezalardır diyerek açıklamıştık.
Fıkıhçılar uygulama şekillerinde, şekillerine bakarak sopanın ve uygulamanın nasıl olacağı konusunda detaylı açıklamalar yapmışlardır. Bu konudaki açıklamalarda dikkat çeken husus çok acı vermeyecek bir sopanın veya kırbacın seçilmesi ve sakatlığa sebep olacak, hayati tehlike oluşturacak şekilde vurulmaması gibi konularda gösterilen titizliktir. Cezanın gerçek gerekçeleri arasında suçluyu ıslah etmesi, ırza tecavüz durumunda mağduru tatmin etmesi, hem suçlu hem de diğerleri için caydırıcı ve ibret verici olması gibi hususlar vardır. Allah kullarını sevdiği ve onlara karşı sonsuz merhamet sahibi olduğu halde yine kullarının faydasına olduğu için acı bir ilaç gibi cezaya da yer vermiştir. Merhamet duygumuza, duygumuza veril, yenilmeyin ifadesiyle buna dikkat çekilmiştir. Merhamet duygunuza yenilmeyin ifadesiyle buna dikkat çekilmiştir. Ceza infaz edilirken uygun sayı ve nitelikte bir grubun hazır bulunması, cezanın hukuka uygun bir şekilde infaz edilmesinin sağlanması ve ibret almak gerekçesinin gerçekleşmesi bakımından faydalı görülmüştür. <clears throat> Üçüncü ayetin tefsiri. Mana ve hükmü genel olmakla beraber ayetin vahyedilmesinin özel bir sebebi vardır. Medine'ye hicret eden Müslümanlardan Mirset gizlice Mekke'ye gidiyor. Müşriklerin hapsederek veya bağlayarak hicret etmelerine izin vermedikleri Müslümanları birer ikişer kaçırıyordu. <clears throat> Yine bir gece Mekke'ye girmiş. Kaçıracağı Müslümanın bulunduğu yere gelmişti. Mirsed'in Mekke'de oturan eski metresi Anak onu gördü. Yanına gelip o geceyi beraber geçirmelerini teklif etti. Mirset, İslam'ın zinayı yasakladığını söyleyerek teklifi reddedince kadın bağırdı. Onun yerini ve niyetini Mekkelilere duyurdu. Mirset kaçarak canını kurtardı. Sonra yine bir fırsatını bulup hapsedilmiş olan bir mümini daha kaçırarak Medine'ye geldi. Hazreti Peygamber'in huzuruna çıktığında başından geçenleri anlattı ve ancak anlattı ve Anak ile evlenebilir miyim diye sordu. Peygamberimiz hemen cevap vermedi. Bir süre sonra ayet nazil olunca bunu tebliğ etti ve Mirsed'e o kadınla evlenme dedi. Ayetin manası ve kısmen buna bağlı olarak hükmü konusunda da farklı anlayışlar vardır. bir. Zina eden kadın veya erkek bunu yaparken karşısındaki de aynı çirkin fiili işlemektedir. Yani bir kimse diğeriyle zina ediyorsa karşı tarafın fiili de ancak zina olur. Karşılıklı olarak zina yapmayı adet haline getirmiş olanlar, bunda sakınca görmeyenler mümin de olamazlar.
Diğer semavi dinlerde de zina haram kılındığı için bunu ancak müşrikler yaparlar. Nikah kelimesini evlenme akdi değil, cinsel temas olarak alan bu yoruma göre ayette bir olgu tespit edilmekte, sonra da zinanın haram olduğu bildirilmektedir. iki. Nikah kelimesini Kur'an'daki hakim manasına göz önüne alıp evlenme akdi olarak anlayanların da farklı yorumları vardır. bir. Zina etmiş olan kimse ile mümin evlenemez. Evlenirse akit feshedilir. Bu hüküm halen devam etmektedir diyen birkaç müçtehide karşı daha çok sayıda fıkıhçı, fıkıhçıya göre hüküm bu surenin otuz ikinci ayetiyle neshedilmiştir. Zina etmekte olan birisi ile evlenmek haram olmakla beraber nikah feshedilmez. Nikah feshedilmez. iki. Nesih söz konusu değildir. Zina etmiş olsa bile tövbe etmiş, nefsini ıslah etmiş bulunan bir mümine zinakar, zani denmez ve bunlarla evlenmekte bir sakınca yoktur. Ayette zani dendiğine göre bundan maksat zinaya devam edenlerdir veya zina ettikten sonra adet görüp temizlenmemiş kadınlardır. Bunlarla evlenmek haramdır, çirkindir, salih bir mümine yakışmaz. Buna yapsa, yapsa zinakarlarla müşrikler yapar. Evet sevgili izleyiciler, Nur suresi ikinci bölümümüzü tamamladık. Üçüncü bölüme kadar Allah'a emanet olun, hoşça kalın.